Yeni bir videodan selam dostlar. Özellikle karides akvaryumlarında sıkça görülen ve başımızın belası olan hidralarla alakalı bir video paylaşacağım. Tahsin Hoca'nın bir videosuna denk geldim. Bakır levhayla karides akvaryumundaki hidra sorununu 5 günde aştığını söylemiş. Neredeyse hepsi bir hafta içerisinde ölüyordu. Ben de bunu denemek istedim. Şimdi mesela şu arka duvara iliştirdiğim bir lepistes otu vardı. Lepistes otunun yapraklarının uçlarına görüyorsunuz bir sürü hidra var. Anubias nana petit'in bir yaprağında var. Beyaz saçaklarını kaldırmış. Umarım görebiliyorsunuzdur. Hemen şu taşın arkasındaki Bucephalandra yaprağında bayağı hidra tutunmuş. Bakın arkadaşlar. Bunlar hidra. Küçük yavru karidesleri bu kıskaçlarıyla yakalayıp yiyorlar. Bakın şurada bayağı devasa bir hidra var. Karnı iyice şişmiş. Kolları böyle ahtapot gibi dışarıda. Herhangi bir partikül ya da canlı geldiği zaman atak yapıyor. Ama ben bu canlıları izlerken herhangi bir karides avladıklarını ya da zarar verdiklerini görmedim. Yine aynı şekilde burada da hidra var. Eğer bu hidraların önüne geçemezsek sayıları yüzlerce, binlerce olur. Kolonimizde problem yaşarız. Yani yavru kayıplarımız çok olur. Birinde yakalanmazlar, kaçarlar ama diğerinde mutlaka yakalanırlar. Akvaryumda mayın varmış gibi düşünebilirsiniz yani. Yavru karideslerimizi korumak ve kolonimizi sağlıklı büyütmek için parazitlerle mücadele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben genelde ilaçla tedavi hiç tavsiye etmiyorum. Ama hani son çare oysa yapacak bir şey yok. Ama bakalım şu bakır yöntemi ne gibi fayda sağlayacak, hep birlikte deneyip göreceğiz. Hemen hemen 30-35 santim 1,5-2 mm kalınlığı olan şöyle deneme levhası. Bunu atacağım. Açıkçası bu yöntemin bilimsel ya da teknik olarak size açıklamasını yapamayacağım ama mantıken bakır suyla ya da nemle temas ettiğinde bir oksidasyon yapıyor. Yani ne bileyim tarihi binaların çatılarını gördüyseniz bir yeşilleşme oluyor gibi düşünün. Oksitlenme mi hidraları öldürüyor ya da farklı bir açıklaması mı var bilmiyorum. Bunu da çok merak etmedim. Bizim için işlevi önemli diyelim. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bakır levhayı suyun çıkış ucuna koyacağım. Su çıkışı burada diye. Yani giriş noktası burada. Hani buradan plakaya vurur böyle ilerler artık iyon mu oksit mi? Peki hidralar neden oluşuyor derseniz temel sebebi de aşırı yemleme yapmak. Yemleme yaparken bir petri kabı, kase, cam, bir tava, alet, edevat herhangi bir materyal kullanmıyorum. Ve benim akvaryumda 8 tane de pigme koridorası olduğu için ara ara da canlı yem veriyordum. Çeşitli yemlerle de destekliyordum. Yani açıkçası biraz fazla yemleme yapıyordum. Şimdi bu birinci gün olarak kalsın. İlerleyen süreçlerde ben gün gün sizlere video çekmeye çalışacağım. Hidra tedavisine başladığımız birinci kısımdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu tedavi yöntemi işe yararsa da ilerleyen günlerde size bu videonun devamını çekeceğim. Bakalım kaçıncı günde verim almaya başlayacağız.
One week later.
Hidralarla mücadele için kullandığımız bakır plakayı koyalı tam 7 gün oldu arkadaşlar. 6. günde hidraların yok olduğunu ben fark ettim. Camlarda, arkadaki seramiklerde, bitkilerde, şuradaki dal köklerde, zeminde, şu kayanın üstünde, şu duvarlarda falan her yerde ufak tefek hidralar vardı. Ben bu plakayı koydum. İlk 3 gün hiçbir şey anlamadım. Yani ilk 3 gün hiçbir etki etmedi. Tahsin Hoca'nın videosunda gördüğüm üzere o daha büyük ve geniş alanda bir plaka kullanıyordu. Ben acaba hani benim koyduğum bakır plakanın yüzey alanı biraz daha küçük, o yüzden geç etki edebilir diye düşünmüştüm. Aradan birkaç gün daha geçti. Tabi bu süreçte ben bir şey fark etmediğim için kayıt almadım. 6. günde baktığım zaman hidraların neredeyse yani %99'u yok olmuştu akvaryumdan. Bugün de 7. gün. Dün çekim yapamadım. Bu akvaryuma da hiç müdahale etmedim bu süreçte. Sadece birazcık mos gelmişti. Onları buraya attım. Herhangi bir dekor, tasarım hiçbir şeye dokunmadım. Şimdi size son durumları göstereceğim. Şu süngerin etrafında bolca hidra vardı. Artık yok. Bitkilerin üstünde hidra vardı. Yakın çekimden alıyorum. Belki görürsem size de göstereyim diye. Hiçbiri yok. Şu arkadaki lepistes otunun üzerinde hidramız vardı. Orada yok. Şuradaki bitki yapraklarının üstünde böyle tek tük hidralar vardı. Şu seramik halkaların üstünde tek tük hidralar vardı. Hatta şu taşın üstünde hidralar vardı. Tabii ben şimdi mos telini koydum ama bir yandan çekip ben de ince ince bakıyorum. Şu görmüş olduğunuz camlarda hidra vardı. Şu an sıfır yani. Görüyorsunuz hiçbir yerde hidra kalmadı. Tahsin Hoca'nın verdiği fikir ve bu yöntem %100 çalışıyor arkadaşlar. Hiç problem yok. Karideslerden yana hiçbir problem olmadı. Bakın görüyorsunuz burada yetişkin damızlık ve yavru karideslerimiz var. Şu ufak ufak şeylerin hepsi yavru karides. Mesela şurada parmağımın ucunda var. Şurada hareket ediyor bakın. Yani yavru karideslerden yana da hiçbir problem yaşamadım. Canlılarla alakalı bir anormal durum görmedim karideslerden yana. Ama şöyle bir dezavantajımız ve şöyle bir sorunum oldu. Akvaryumda oluşan hidralarla olan mücadelem ortalama olarak gözlemlerimle birlikte tam olarak 3 hafta sürdü arkadaşlar. Aslında bu süreç daha kısaydı fakat ben bunu detaylı bir şekilde gözlemlemek istediğim için aşama aşama sizlere konuyu toparlıyorum. Birinci olarak bu yöntemle akvaryumdaki hidralardan kurtulmak mümkün ve bence ilaç kullanmaktan daha daha avantajlı bir yöntem. Bu birincisi. Akvaryumunda hidra problemi olan arkadaşlara da bu yöntemi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence birinci sıranızda ilaç kullanmak yerine böyle bir yöntem olmalı. İkinci avantajlı olduğu nokta şu arkadaşlar. Herhangi bir canlı zarar görmüyor akvaryumunuzda. Biri hariç, ona geleceğim. Yani balıklarınız, yavru balıklarınız, karidesleriniz ya da yavru karidesler. Yani yavrusu damızlı herhangi ebattaki, yaştaki karides bu konudan etkilenmedi ya da bitkileriniz bir zarar görmüyor. O yüzden gönül rahatlığıyla bu yöntemi hidra problemi olan akvaryumunuzda uygulayabilirsiniz. Benim geçirmiş olduğum 3 haftalık sürecin ilk haftası tedavi süreciydi. Aslında bu yöntemin, yani bakır plakanın hidralarla olan mücadelesi 6. günde sonuçlanmıştı. Yani 6. günde ben akvaryumda hiçbir şekilde hidra görmemiştim. Yani camlarda oluşan küçük kalıntıları dahi görmedim. Fakat ben 7. günde bakır plakayı akvaryumdan çıkarttım. O yüzden bir hafta diyorum. İkinci haftayı da Gözlemleme ve temizlik olarak düşünebilirsiniz. Ben bu tedavi yöntemini uygularken rutin yemleme dışında herhangi bir şey yapmadım. Sadece yemleme yaptım ve buharlaşan suyu tamamladım. Herhangi bir bakım yapmadım. İkinci haftaya geçtiğimizde, yani ilk gün bu tedavi bittikten sonra akvaryumda %50 bir su değişimi yaptım. Fakat bu su değişimini yaparken fark ettiğim negatif bir durum var. Hidralardan kurtulurken bakır plakanın yapmış olduğu salınım ne yazık ki akvaryumdaki katil salyangozlarımın ölümüne sebep oldu arkadaşlar. Ben katil salyangozları bu süreçte gözlemlemedim çünkü gözüm hep camlardaydı. Yani hidralara bakıyordum, bitkilere falan bakıyordum böyle. Özellikle bir de karidesleri inceliyordum. Hani kabuk değişimlerinde bir hızlanma ya da azalma var mı, ölen canlı var mı gibi özellikle onlara dikkat ettiğim için katil salyangozları ve içinde olan birkaç tane neriteyi hiç gözlemlememiştim. Bir haftanın sonunda yaptığım su değişiminden sonra özellikle ön camdaki yosunları kazırken dikkat ettim ki katil salyangozlarımın hepsi ölmüş ve akvaryumdaki neritelere de garip bir şekilde hiçbir şey olmamış. Neden katillere zarar veren bir şey nerite salyangozlara etki etmedim onu bilemiyorum. Eğer bilen arkadaşımız varsa yorumlara yazarsa biz de bilgi sahibi olmuş oluruz. Benim merak ettiğim bir diğer nokta da şu. Bu katil salyangozlar ölmeden önce işte dekorlara, kayalara, köklere, camlara birçok yumurta yapıştırmışlardı. Acaba bu ilerleyen süreçte bu yumurtalardaki katil salyangozlar çıkacak mı? Bunu merak ediyorum. Muhtemelen çıkmayacak ama çıkarsa da bunu size bildiririm. Şu an yaklaşık olarak ilk başladığım günden şu an bu videoyu çektiğim güne 3 hafta geçti ama ben herhangi bir yavru salyangoz görmedim akvaryumda. İkinci haftadaki süreçte de bahsedeceğim şey buydu. Üçüncü haftaya geldiğimizde yine bir %30 su değişimi yaptım. Kış gelmeden önce hem balık hem karideslerde ben biraz yüksek oranda su değişimi yapıyorum. Çünkü yağmurlar yağdığında, kış dönemi geldiğinde, sular soğuduğunda işte %50 ya da %30 gibi su değişimleri riskli oluyor. O yüzden yapmıyoruz kış döneminde özellikle. O yüzden 3. haftaki gözlemlerimde yaptığım su değişimi sonrası ekstradan bir hidra oluşacak mı? Planarya görecek miyim? Akvaryumda ekstra bir şey olacak mıydı? Bu süreçte sadece akvaryuma attığım ve armatür denemesi yaptığım çeşitli böyle karman çorban bitkiler vardı. Onların bazılarını çıkarttım, mos sardım, attım. Bu süreçte hiçbir şey görmedim. Ek olarak da şundan bahsedebilirim arkadaşlar. Ben akvaryumda hidralar oluşmadan önce özellikle pigme koridoraslar için akvaryuma mikrofeks atıyordum. Yani canlı yem, mikro kurtlar atıyordum. Bu kurtlar zemindeki kum veya aktif toprak neyse hangi materyali kullanıyorsanız zeminde bir popülasyon oluşturuyorlar ve akşamları özellikle suyun dışına çıkıp serbest yüzüş halinde oluyorlar. Bir de yemleme yaptığınız zaman dikkat ederseniz mikrofeks kullanıyorsanız zeminden böyle yosun gibi böyle hareket ediyorlar. Aynı şekilde bu bakır plaka mikrofekslere de hiçbir zarar vermedi. Yani şu an hala yaşıyorlar. Pigme kordorasların ben onlardan beslendiğini düşündüğüm için ekstradan balıklar için bir yemleme yapmıyorum. Tabii bu süreci yaparken de yemleme oranımı bayağı bir azalttım. Çünkü benim elim birazcık bol kepçe davranıyordu. Bu süreçte yemlemeye de dikkat ettim. O yüzden şu an günde sadece bir defa karidesler için bir yemleme yapıyorum. Konuyu toparlamak gerekirse bakır plaka ile hidralardan kurtulmak %100 kesin çözüm arkadaşlar. No planarya gibi ilaçlar da mevcut. Bunu kullanan arkadaşlar da var. Hatta verim alanlar da var biliyorum ama bir ilaca para verip Ve bunda da dozu ayarlayamazsanız tüm koloniniz ölebiliyor. Yani riskli bir şey. Bir de şöyle bir durum var. Bir kere para veriyorsun, ilacı alıyorsun, kullanıyorsun, bitiyor. Oldu ki bir daha böyle bir sorununuz oluştu. Tekrar almanız gerekecek. Ama şöyle bir bakır plaka bulursanız, bakın benim kullandığım bakır plaka buydu. Daha önce bir lazer denemesinde kullanılmış hurda bir bakır plaka. Bedavaya da bulabilirsiniz. Ben buna para vermedim. Böyle bir şey alırsanız tüm akvaryumlarda kullanabilirsiniz ve para vermezsiniz. Tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Yani sürdürülebilir bir şey. O yüzden ilaçlı tedavi yerine böyle alternatifler bence çok daha makul. Bu yöntemi kullanırken akvaryumunuzda kaybetmeyi göze alamayacağınız salyangozunuz varsa, elma salyangozu olabilir, posa olabilir, katil salyangoz olur. Salyangozları akvaryumdan çıkartmanız gerekiyor bu tedavi bitene kadar. Bittikten sonra değil ama %50 bir su değişimi, belki 2 hafta sonra 30-30 oranında bir su değiştirirseniz daha sonra salyangozları eklersiniz. Daha sağlıklı olur. Benim akvaryumda dediğim gibi neriteler ölmedi. Fakat bu sizin akvaryumunuzdaki neriteleri öldürmeyeceği anlamına gelmez. Çünkü ben bu tedaviyi henüz bir defa yaptım. Çok yoğun bir nerite de atmadığım için 2 tane nerite vardı akvaryumda. Hani fazla olsaydı diğerleri etkilenir miydi emin değilim. O yüzden risk almaya gerek yok. Eğer bu tedaviyi siz de uygulayacaksanız akvaryumdaki salyangozlarınızı çıkartmanızı tavsiye ederim. Bu yöntemi ben YouTube'da Rainbow Fish Turkey Tahsin Hoca'nın bir videosunda görmüştüm. Ona da verdiği bu fikir ve içerik için teşekkür ediyorum. Gerçekten %100 çalışıyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla hidra probleminizde bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz şu aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız bu kardeşinizi desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.